Peki benim olayı çok ciddiye alıp Japon tarzında gelmem.
Peki senin onu Çin değil de Japon demen.
Ay başkası adına utandığım için beyin kanaması geçiriyordum şu anda.
Japonlarda gene Çinliler değil bugün.
Uğraşıyoruz bakalım, geberttireceğiz kendimizi. <laughs>
Ne biliyorsak Japonlar hakkında, asla Çinliler hakkında bir şey bilmiyorum.
Bizi atarlar yalnız bu şekilde. Sen sadece benim çorbamı tadabilirsin. Kalanını yiyemezsin.
Sen benim çorbamdan sadece koklayabilirsin.
<laughs> Çok acımasızsın. Böyle karidesle, Hindistan cevizi süslü ve acı ekşi. İnanılmaz yandım şu an. Bunu kaynattıkları kazanla getirmişler. <laughs> Evet şimdi ne yapıyoruz? Bunu direkt tutup mu kırıyoruz?
Aynen kırıyorum direkt.
O kadar boş bir şey geliyor ki şu an bana. Çince yazıyormuş, asla bilmiyorum. <laughs> Seni hayallerine ulaştıracak şey cesaretimdir. Senin sanırım.
Evet.
Hepsinde aynı yazıyorlarmış. Zor zamanlar bitiyor, gülümse artık. Bu arada ben bunu çok ezikledim ama güzel bir şeymiş yani. Sütlü bisküvi gibi. Güzel güzel. Bunu sevdim. Bundan alın. Bunu bedava vermiyorlar mı diye.
Vermiyor.
Vermiyorlar mı? Verseler keşke. Geçerken ben bir Yasemin çayı bir de şu dilek şeylerini alayım desem.
Ama-
Niye böyle bir eziklik yapasın değil mi?
Değil mi? <laughs> Yok ama mahcupsun.
Yasemin çaylarımız. Hazmı mı kolaylaştırıyordu?
Ya bilmiyorum. Ben salladım.